Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hep yeni karşınızdayım, yine bomba gibi bir içerikle sizlerle birlikteyim. Bu videomuzda tüm dünyanın şu anda kullandığı Clash of Clans camiasının özellikle klan savaşları klanlarının kullandığı bir özelliği sizlere paylaşacağım. Türkiye'de çok nadir bilen var arkadaşlar. Sadece klan savaşları yapan klanlar biliyor şu anda. Bundan haberleri var ve artık bu video ile birlikte sizin de haberiniz olacak. Sistem şu. Rakibinizin düzeninin SS'ini alıyorsunuz. Yani fotoğrafını çekiyorsunuz. Discord sunucuma geçiş yapıyorsunuz. Orada bir tane oda var. Oraya fotoğrafı atıyorsunuz. Size sistem YouTube üzerinden düzen nasıl üçlenmişse, hangi ordularla üçlenmişse hepsinin videosunu teker teker çıkartıyor. Yeter ki YouTube'a o video yüklensin. Köy binası 8 olur, 9 olur, 10 olur, 11 olur, 12 olur, 13 olur. Fark etmez. Yeter ki bir tane kanal, bir tane içerik üreticisi o düzenin üçlenmiş videosunu kanalına yüklemiş olsun. Şöyle düşünün arkadaşlar bu sistemi. İnternette bir tane fotoğraf arattırıyorsunuz. Mesela örnek veriyorum. Benim önümde duran peluş oyuncağı arattıracaksınız ve sitelerdeki fiyatını merak ediyorsunuz. Fotoğrafını çekiyorsunuz, gönderiyorsunuz. Size bütün bu ürünlerin eşdeğer benzerlerini buluyor. Sistem bu şekilde çalışıyor. Siz de düzenin fotoğrafını atıyorsunuz oraya. O da size YouTube'da bu düzeni yapay zeka ile buluyor arkadaşlar. Tamamen legal, Discord sunucusu üzerinden sadece fotoğrafı atıyorsunuz. O da size üçlenmiş şekildeki videolarını çıkartıyor. Yeti ordusu olur, binici madenci olur, ejder olur. Ne varsa artık. Kanal ne yüklediyse, nasıl üçlenme şeklini yüklediyse hepsini size buluyor. Sadece klan savaşları için de geçerlidir. Kupa kasarken de kullanabilirsiniz. Çünkü kupalarda artık 5400-5500'e çıktığınızda sabit düzenler çıkıyor çoğu zaman karşınıza. Düzenin SS'ini alın. Direkt gidin Discord'uma. Açıklama kısmına Discord linkimi bırakacağım bu arada. O odaya bırakacaksınız SS'i. Size kanalda varsa video direkt karşınıza çıkartacak. %99 vardır zaten kupanın kupası düzeninin nasıl üçlendiği. Yani sıfır düzen çıkmadıysa karşınıza, adam yeni çizmediyse, YouTube'da videosu yoksa o şekilde çıkmaz. Ama yani varsa düzen, bilindik bir düzense her şekil, her ordu üçlenme şeklini bulabilirsiniz YouTube videoları arasında. Şimdi bu videoya arkadaşlar 2000 rekor beğeni bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Gerçekten çok işinize yarayacak.
Çok güzel pratikler yapacaksınız. Farklı ordular deneyeceksiniz. Farklı ordularla sistemin nasıl olduğunu anlayacaksınız. Gerçekten bomba gibi bir içerik. Sizin çok işinize yarayacağını düşündüm. Onun için bunun videosunu yapıyorum. Desteklemeyi unutmayın. Güncellemelerden, turnuvalardan, çekilişlerden, klan oyunları ödüllerinden, köy inceleme yayınlarından haberdar olmak istiyorsanız da kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. 47.000 olduk. Adım adım 50.000'e doğru ilerliyoruz. Kanalın videolarını paylaşırsanız, like atarsanız sevinirim. Hazırsanız Discord sunucuma geçeyim. Dediğim gibi Discord sunucu linkimi açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan da düzen paylaşımları yapacağız. İşte sohbet, muhabbet, turnuva odaları olacak, yayın odaları olacak. Ara ara sizleri misafir edeceğiz. Discord'da da katılımları aktif tutun. Gidelim. Şimdi öncelikle açıklama kısmındaki Discord linkime tıklıyorsunuz. Emre Kara sunucusuna geliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle aşağıya doğru geliyorsunuz. Klan kodları odasının altında düzen nasıl üçlenir bölümü var. Buraya tıklıyorsunuz. Şöyle. Şurada resim yükleme yuvarlağı var. Ona tıklıyorsunuz bir defa. Ben size örnek olsun diye köy binası 12, 11 ve 13 düzeni atacağım şimdi. İlk önce 13 ile bir başlayalım. Şimdi 13'ü seçtim. Sonra şuradan klavye işaretini seçiyorum. Nokta scan here yazıyorsunuz. Nokta scan boşluk here. Bunu yazıyorsunuz. Gönderiyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz. Şu anda arıyor. Evet arkadaşlar bakın. Bu birinci üçlenme şekli. Bu ikinci. Bu 3. Bu 4. 5. 6. 6 farklı şekilde üçlenmiş videosunu YouTube'dan sizin için buldu. Örnek veriyorum bak. PKVN kanalı, şuna tıklıyorsunuz. PKVN'ye onayla diyorsunuz. Evet arkadaşlar, ilk ordu binici madenci. 6. bulduğu taktik binici madenci ordusuyla nasıl üçlenmiş bunu görüyorsunuz. Nereden girmiş düzene? Kraliçe yürüyüşü, binici madenci. Burada üçlenme şeklini size gösteriyor. YouTube'dan direkt düzenin linkini buluyor. Üçlenmiş halini sizin karşınıza çıkarıyor bu orduyla becerebilirseniz. Yani burada videosu var, adam üçlemiş. Ama gerisi size kalıyor arkadaşlar. Yani Üçlemek sizin elinizde, sizin marifetinize kalıyor. Hemen bir öncekine bakalım. Watch TDH. Bu da tazı balon kombinasyonu. Kraliçe yürüyüşüyle birlikte yine aynı köşeden kraliçe yürütüyor bu da. Bu da farklı bir şekilde üçlenme şekli arkadaşlar. Bir öncekine bakalım, sonra köy binası 12 ve 11'leri de deneyeceğim. Bu yine binici madenci. Direkt girişi süper bombacıyla kırdı. Sağlı sollu ve ejderlerle koridor açacak. Aynı şekilde bir diğerine bakalım, sonra diğerine bakacağız. Bir farklı taktik stratejisini de burada buldum. Factory Empire klanı. Burada olsun. PK Yeti cadı kombinasyonlu orduyla düzen üçlenmiş. Bu da bir farklı ordu, bir farklı stratejiyle düzenin üçlenme şekli. Farklı ordularla, farklı taktik kombinasyonlarla üçlenmiş şekillerini bu düzenin buldu bizler için. Hemen köy binası 12 ve 11'i test edelim bakalım onlar var mı? Yine aynı şekilde geliyorum. Şöyle direkt bunu Google'dan rastgele indirdim düzenleri. Şöyle biraz eski düzen olsun diye. Evet, 1, 2, 2 şekilde köy binası 11 üçlenmiş şeklini buldu. Bakalım hemen. Direkt size bir de videonun dakikasını açıyor. Yani o düzenin olduğu dakikadan başlatıyor videoyu. O da çok güzel bir şey. Yani videonun neresinde üçlenmiş diye aramıyorsunuz. PK atıcı cadı saldırısı. Bu da köy binası 11 düzeninin üçlenme şekli arkadaşlar. Hemen bir de köy binası 12'ye bakalım. Yine aynı şekilde nokta scan here diyorum. Bakalım 1. Köy binası 12 bir tane buldu ama yine de buldu. Bakalım neyle üçlenmiş. Direkt kraliçe yürüyüşü binici madenci kombinasyonu ile üçlenmiş köy binası 12 düzen.
Evet arkadaşlar, sistem bu şekilde işliyor. Son olarak bir de köy binası 9 deneyeyim. Bakalım köy binası 9 bulabilecek mi? Google amcadan bir tane de köy binası 9 düzeni buldum. Savaş düzeni. Bakalım. Bunu bulamadı arkadaşlar. Screenshot net değil falan yazıyor. Düzeni tam çözemedi. Tabi düzeninde net fotoğrafı lazım. Bir tane de kupa düzene bakalım. Benim bugün saldırdığım düzenlerden bir tanesini bir arayalım bakalım. Üçleyemediğim düzene bir bakalım. Mesela ben bu düzende %65'te kaldım. Bakalım bu düzenin üçlenmiş şekli var mı YouTube'da? Bir daha karşıma çıkarsa ona göre dalarız. Attık bakalım, arıyor. Buldu. Yine TDH'de buldu. Onayla diyorum demiş.
Bakalım diyorum.
Kraliçe yürüyüşü. Tazı balon. Biz bununla %65'te kaldık. Direkt binayı indirdi. Kısaca sistem böyle, oyuna bir geri dönüş yapayım hemen. Evet arkadaşlar, sistemi size kısaca anlattım. Çok kolay, çok basit, çok da işinize yarayacak bir sistem. Tamamen legal. Adam size üçlenmiş şeklindeki videosunu buluyor. Becerebilirsen sen de aynı şekilde üçle diyor. Yine ilklerin kanalı Emre Kara kanalında yine bir ilklerin videosu olan köy nasıl üçlenir videosunu izlediniz. Umarım beğenmişsinizdir. İnşallah girdiğiniz köy üçlenir. Kolay gelsin diyorum. Dediğim gibi 2000 like bekliyorum. Like atarsanız sevinirim. 50.000 aboneye doğru adım adım ilerliyoruz. Destekleriniz önemli. Bu videoluk bu kadar. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoları beğenmeyi, kanala destek olmayı unutmayın. Şimdi hoşça kalın. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Sağlıcakla kalın.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.